Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda bugün fakir ile 50 kuruş ver lan diyen tırrek keko var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. 50 kuruş değil 25 kuruş bu arada. Ha?
<laughs> Vallahi 50 kuruştan bile düşmüş. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce videoyu lütfen like atıp kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şu an köydeyim. Köyde video çekiyorum vallahi sizin için ha. Yoksa beni fakir biliyor yani. Arkadaşlar Keko'yu da yanımıza aldık. Keko'yu biraz doğal ortama salmak için. Keko köy havası nasıl? Güzel mi kanka?
Efsane gibi görünüyor baksana ne güzel temiz temiz. Oh.
Vallahi seni gece sinekler bir ısırsın göreceğim ben.
Oh.
Fakir hatırlıyor musun bizim şeyi, eski geceyi? <laughs>
Sinekler mi?
Vallahi. Sinek yuvası buralar sinek.
Var ya burada bir sinek var Keko.
Sinek. Oo.
Görmen lazım kanka.
Hele gece ışığı açtın mı? Uff, sabaha kadar kemirirler seni.
<chuckles> Cibindirik yok mu ya?
<laughs> Vallahi cibindirik yok. Neyse hadi o zaman gidelim hızlıca bir tane köy bulalım. Bu arada arkadaşlar sizler de bu videonun şerefine like atmayı unutmayın. Birazdan çok değişik şeyler olacak.
Şu tarafa gidelim mi? Burada kumlar var.
Heh. Ne var?
Ya nereden gideceğiz ya biz?
Burada kum var.
Aa aynen aynen. Gelin gelin gelin.
Gidelim mi oraya?
Aa şey buldum. Fakir gel gel gel. Allah bu kadar da şans olmaz arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Ama bunun devamı burası değil.
Ne var?
Neyse boş verin. Siz devam edin, geliyorum ben.
Ama burada madenlik.
Ya nerede kayboldunuz? Uçtunuz mu ya? Of.
Ben sandık buldum.
Evet evet, Mineshaft var burada bir yerde. Mineshaft var. Keko arkandayım Keko.
Burada
Allah sandık var.
O,
bak sandık.
Ne var bunda?
o bu. Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Tamam her şeyi toplayın, her şeyi toplayın. <laughs>
Aa, burada bir tane daha
<chuckles> Çaldık, çaldık. Kaç, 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 kaç.
Aa bir tane daha var orada. Koş koş fakir.
Uy, golden apple buldum.
Şaka yapıyorsun, şaka yapıyorsun bakayım.
Evet.
Ya almış her şeyi ya.
Aa bak.
Neyse torçları da ben alayım arkadaşlar.
Al golden apple.
Oo süper.
Ya bana, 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 bana.
<laughs> Keko, Golden Apple istiyorsan al şu torçları, gel bizle.
Bak ya. Çalamadım ya. Oo. Tamam, tamam, tamam. Hop geliyorum.
Şey yapalım o zaman, ben direkt burada arkadaşlar kazma yapayım bizimkilere. Bu arada birazdan da akşam olacak arkadaşlar, uyuyacağız. Ve akşam uyuduğumuzda bakalım Keko güzel uyuyacak mı? Keko köy havası nasıl sence? Gece uyuyabilecek mi?
Çok güzel. Burada güzel horlar böyle. Çok güzel olur.
Valla.
Evet.
İnşallah. Keko senin okuma yazman var mı?
Yani birazcık.
Türkçe biliyor musun? <laughs> Sordum soruya bak.
<chuckles> I don't know.
Allah! Burada zombi var, yardım edin.
Nerede, nerede, nerede fakir?
Keko sen git Keko. Ben de o sıra burada bir şeyler yapacağım.
O. Neredesin fakir, fakir neredesin?
İçeriden aşağı indim. Kaçıyorum.
Aşağı indin. Seni creeper'lar ya, neredesin sen?
Bilmiyorum, kayboldum.
Keko koş koş koş, fakir çağırıyor. Keko koş. Koş.
Geliyorum, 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 geliyorum. O.
Ölüyorum, zombi.
Arkadaşlar bu arada lütfen like atmayı unutmayın ha videoya. Keko sana görev vereceğim kanka, gel buraya. Bak sana Bay Doktor'un <laughs> harbiden ha, seni de sürekli çağırıyoruz ama ne yapalım.
Geliyorum. O. Kafam karıştı ya, bir fakir bir sana.
Gel kanka sana bir görev vermem gerekiyor.
Ha, geldim, geldim.
Bana biri yardım etsin.
Ben geliyorum yanına. Al sen bu baltayı. Bize git 9 tane yün bul, tamam mı? Koş hadi biraz daha ağaç getir.
Yün.
Evet.
O koyuncuklar neredesiniz? Katiliniz geliyor.
<laughs> Şu tipe bak ya, keko.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlara bu arada keko yazın. Keko yazanlara da bir kalp atacağım. İlk 10 dakika içinde kalp atanlara, pardon, yorum atanlara kalp attığımın bildirimi gelir zaten. Görürsünüz sizler de. Ya bunlar böyle kıramayız ki. Hayır.
Ben burada bir tane daha maden buldum.
Sen süpersin. Fakir neredesin?
Ya.
Sen neredesin?
Bakalım. Aa, buldum seni. Gel gel gel. Bak ben bunu kandırdım. Bak bak bunu bir trolleyeceğim var ya, göreceksin.
Ama şurada sandık var, bir dakika şunu alayım ondan sonra.
Tamam. Keko hallettin mi Keko?
Oraya nasıl?
Ya yün yok burada, koyunlar yok. Beni gören kaçıyor. Kaşlarımdan dolayı mı acaba?
<laughs>
Ya tilki var burada, tilki.
Aa, bir golden apple daha buldum.
Oha, bu chest'i almayı unuttuk biz. Oo, bir sürü ray var. Bunlarla güzel güzel yer yaparız kendimize. Başka burada. Bu arada kazma yapmamız lazım arkadaşlar. Ben hemen bir kazma yapayım hızlıca. Zaten gece de oluyor. Fakir dostum şuraya da gidelim de şu zombi öldürmemiz lazım.
Zombi var.
Geber zombi. Zombiden korksaydık Minecraft oynamazdık. Hadi bakayım herkes o zaman yorumlara Keko dışında şey yazsın. En güzel yapanı başa sabitleyeceğim arkadaşlar. Evet.
Blok koy.
O.
Ben yapıyorum. Blok mu? Kırarız, koymaya gerek yok. <laughs> Allah düşüyor aşağı. Geldim fakir.
Doktor tavşan öldürdüm, tavşan öldürdüm, tavşan.
Aa, akşama daha var ya.
Hop.
Tavşan mı öldürdün?
Evet.
Ya tavşanlar çok tatlı. Niye öldürüyorsun ki şey Keko ya?
Acıktım, ne yapayım, başka bir şey yoktu yapacak.
O zaman geceyi de burada geçiririz fakir. Gel gel. Şurayı ben deleyim arkadaşlar hızlıca. Bana bir tane daha odun lazım ama. Odunun var mı fakir? Bir tane.
Ya.
Ya sen ne var ya?
Fakir odur işte, baksana.
Buradan aşağı mı insek ya?
<laughs>
<laughs>
Abi.
Buradan aşağı inersek var ya, yok bizi yerler orada. Ben gitmek istemiyorum oraya. Keko dostum getirdin mi?
Ya yün yok, yok koyun yok, hepsi kaçıyor ya.
Tamam, odun bulabildin mi?
Odun evet.
Bence artık getir yani. 9 tane yün ve birazcık neydi onun ismi?
Odun.
Odun, evet. Yani kendini getir.
Tamam. Hemen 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 getiriyorum.
<laughs> Ya var ya, bu espri yapmak istemiyorum da her seferinde yapıyoruz gerçekten ya.
Hop.
Çok saçma. Neyse arkadaşlar şuradan bir tane hızlıca.
Hop.
Aa, bir tane daha lazım. Çubuk yapmam gerekiyor. Çubuk yapınca bir tane kazma yapacağım. Sonra fakir. Sen hiçbir işe yaramadın ha bugün fakir.
Nasıl yaramadım ya? Burayı ben buldum bir kere.
Vallahi lafa gelince iş adamı fakir.
Ya.
Yok işte bilmem ne fakir.
Burayı ben buldum. O işi geçti.
Neyi sen buldun?
Fakir holding yönetiyor.
Burayı.
Fakir olduk mu diyor. Fakirin donu yok da. <laughs>
<laughs> Kel fakir, kel fakir, kel
Bir dakika. Arkamdan konuşma. Yüzüme söyle. Yüzüme söyle.
Kel fakir.
fakir.
Harbiden ha kel de. Hala kel. <laughs> Arkadaşlar burada fakirin kel olma videosu da var YouTube'da.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Siz yapıyorsunuz lan.
Ben büyücü alıp gelmez miyim? Hepinizi kel yapacağım.
Doktor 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 doktor. Bak bak ne getirdim. O o o.
Bakayım ne getirdin?
O a.
Oo sen adamsın, adamsın. Yünler nerede yünler?
Aa, taşı ben onu yanlışlıkla attım, pardon.
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi biz Keko'yu niye gün bulmaya götürdük ki? İçeride ağlar vardı. Ağları kırıp yün yapardık.
Ama çok uğraştırıcı.
Aa.
Keko yünleri ver.
Yok ki yün bulamadım.
Ya nasıl yok ya Allah'ım ya. Tamam o zaman etrafta bir sürü ip var, hadi ipleri toplayayım, ben de toplayayım o sıra. Yalnız 9 tanesi için 9 kere 4 36 ip lazım, bence fazla.
Evet.
Hadi gidip siz yün bulup gelin.
36 mı?
Toplayıp gerek mi, ne yapalım?
Aynen arkadaşlar, o zaman biz toplayalım, hemen geri gelelim. Keko, sana da 25 kuruş yok lan.
Aa, burada var, burada var.
Toplamadı çünkü.
Nasıl 25 kuruş yok ya?
<laughs> Hemen geliyoruz arkadaşlar. Keko getirdin mi? Bak son kez soruyorum.
Evet evet getirdim, tamam kızma kızma getirdim. Hop bak hop.
Vallahi bak getir artık. Arkadaşlar bu Keko var ya, geldi buraya çalışmıyor ya.
Al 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 al.
Ver bakayım, ver.
Al.
Heh tamam sonunda.
Çalamadım ya, lanet olsun.
Fakir sen de var ya anca çalmaya çalışıyorsun her şeyi.
Bak ya.
<laughs> Bir de gözümün önünde yapıyor.
Benim çalmam lazım ya.
Abi crafting table vardı zaten.
Benim çalmam lazım.
Bir daha niye yaptı?
Gerek yok, odunumuz çok. Arkadaşlar o zaman şimdi biz ufaktan birazcık uyuyalım. Bak gel, burası güzel bence.
Nerede uyuyacağız?
Aa, iskelet var, iskelet var, iskelet var.
Keko. Keko.
İskelet var.
Vursan o zaman, iskelet var diyor. Vur vur. <laughs>
Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Aa.
Tamam öldü. Tamam Keko ver benim baltamı.
Nerede uyuyacağım? Nerede uyuyacağım?
Ver benim baltamı.
Al.
Tamam fakir sen dışarıda bekle kanka, ben dışarı bir yere yapacağım. Hatta sen şu yatağı al, ben Keko'nun yatağını koyayım. Gel Keko. Burayı sana özel yapacağım.
Hey abi bana yatak versene. Yatağım gitti.
Keko ya yatağı çalmış. <laughs> Keko buraya gel Keko.
Tamam, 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 tamam.
<laughs> Ver yatağını, sen benimle gel hadi Keko. Sadece Keko gelsin ama. Gel gel gel.
Kim bana yatak yapacak? Kim bana yatak yapacak?
Gel gel, ben sana yatak yapacağım. Şimdi Keko.
Sen olmasan beni düşünen yok ya.
Valla bak Adanalıyım. Adanalı Adanalıyı düşünüyor işte. Keko sen burada kanka koyacağım, sen uyu burada, tamam mı?
Evet.
Biz gidiyoruz dışarıda bir yere koyacağız. Sen rahat rahat uyu burada.
Beni burada öldürmesinler ama.
Yok yok.
Aa, korkarım, korkarım.
<laughs> Keko al kardeşim, yat burada. Hadi sana iyi geceler, biz gidiyoruz. Hadi fakir gel.
Ya ben burada yatmak istemiyorum. Çok korkunç, burada çok korkunç ya. Gece beni yerler burada ya.
Bak bak o yatağı kırarsan doktorun laneti üstüne gelir gerçekten. Bence yapma.
Doktorlar yok. Yakında canavarlar var diyor yatamam diyor. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, görüşürüz ya.
Tamam o zaman yatağını da al gel.
Yatağım olmadan gidemezsin.
Oho yatağını da burada bırakıyorsun ya.
Yatağım olmadan gidemezsin.
Yatağını da burada bırakıyorsun Keko ya. Niye böyle yap?
Tamam. Oh, ne oluyor? Oh, etraf karardı, etraf karardı.
Keko Keko dışarı gel.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Dışarı gel, dışarı gel abi.
Korkuyorum.
Abi dışarı gel.
<laughs> Dışarı gel, dışarı gel Keko. Tamam dışarı gel, dışarıda yat bizle beraber gel. Arkadaşlar Keko'ya şurayı vereceğim.
Koruyun beni, koruyun beni.
Abi bir şey göstereceğim size, bir şey göstereceğim. Bir gel.
Dur geliyorum. Neredesin fakir?
Üstünüzdeyim, gel.
Gel gel burada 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 gel gel.
Hah geldim geldim geldim.
Oh.
Gel.
Hah ne oldu? Geldim. Lan ya fakir ya, sen mi yaptın gerçekten ya?
Hop hadi görüşürüz.
Ben yapacaktım ya.
Bu ne bu ne bu ne?
<laughs> Allah beni kovalıyor.
Oh. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Lan
Hadi abi ölür bu. Hızlı vur, yataktır bu.
Allah, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Ben de vuruyorum.
Allah lan, 2 3 tane yatak var.
Allah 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 Allah.
Allah'ım ben, Allah her tarafı arkadaşlar.
Kaç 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 doktor kaç doktor kaç.
<laughs> Lan niye hepsi beni kovalıyor? Ya troll.
İkisi beni kovalıyor. Nasıl beni kovalıyor? İkisi beni kovalıyor.
Aa vallahi burada da var. Keko ile bizi kovalıyor. Bırak lan peşimizi. Bırak bırak bırak. Keko vur Keko.
Gel fakir ne yaptın ya? Gel fakir.
<gasps> Öldürdüm öldürdüm.
Ne yapıyorsun ya?
Oha.
Abi ikisi beni kovalıyor. Yardım edin.
Geliyoruz geliyoruz. Neredesin neredesin?
Geliyoruz.
Öldürdüm ben bunu.
Fakir sana kimse benden başka bir şey yapamaz.
Arkadaşlar yataklar hareket ediyor. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Gerçek hayatta olsa var ya, gerçekten korkmuştum.
Burada. Yardım edin.
Geberin lan geberin lan. Vur vur vur.
Geberin lan! Geberin! Aa! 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 Görümcek örümcek beni şaplakla dövüyorum.
Gel lan buraya.
Bana yardım edin.
Yatak matak fark etmez. Bay doktor affetmez. Gebereceksin. Geber geber. Yes, bunu da öldürdüm. Onu da getir, onu da getir.
Abi bu da var.
Gel lan buraya. Bırak lan arkadaşın peşini. Fakirin peşini bırak lan. Allah creeper. Keko vur Keko.
Aa!
İki kalbim kaldı, iki kalbim kaldı.
Aa!
Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Öleceğiz lan vallahi öleceğiz.
Ben hayatımda böyle dayak yemedim ya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yatak matak. Sen hayırdır ha? Sen hayırdır ha?
Ölüyorum. Yarım kalp.
Tamam sen kaç, sen kaç, sen kaç. Bırak lan fakirin peşini. Bırak. Öldürüyorum fakir.
<laughs>
Dostum ölecek, az kaldı. Çok hızlı koşuyor ama. Fakir çok hızlı koşuyor bu. Yavaşla sen. Gel lan buraya. Geber. Geber. Allah. Vallahi fakir seninki ölmüyor kanka. Keko yumruklasana Keko.
Ya abi bıraksana.
<laughs> Ölmüyor vallahi ölmüyor. Ölümsüz yatak.
Allah Allah.
<laughs> Fakir sen vur, sen ölmüyor.
Ya benim peşimi bırak.
Hah. Oh be.
Bir tane çıkmıyor bunlardan.
Uf. Oh. İtem çıktı çıktı. Oo kafa çıktı. Bu ne lan? Lan bu ne?
Bana verin, bana verin, bana verin.
Lan.
<laughs> O ne doktor?
Lan bu ne? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Creeper geliyor.
Allah patlamasın. Arkadaşlar gece oldu. Kaçmamız lazım. Beni takip edin.
Başımın üstünde yerim var.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Bu nasıl espri fakir ya? Bir daha yapma lütfen.
Beni bırakmayın, beni bırakmayın, lütfen beni bırakmayın. Beni bırakmayın.
Koş. Koş o zaman koş.
Geldim, geldim.
Keko. Keko. Gel gel gel.
Efendim, efendim.
Kanka ben seni yatırayım ya. Bak seni vallahi çok rezil ettik. Gel sen gel. Fakir.
Ya var ya, rezillik kelime mi? Öleceğim, öleceğim.
Fakir kanka sen git şu kazmayı al. Şu kılıcı al kanka. Sen git yukarı. Ben geliyorum. Şuna yatağını vereyim. Al kanka sen burada yat artık. Vallahi bak akşam olacak.
Burada nasıl yatayım? Gelip öldürürler beni.
Bilmiyorum vallahi.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Aa, gitti gitti etrafı gitti.
Kimi kovalıyor? Keko'yu kovalıyor.
Kaçamıyorum.
Keko'yu kovalıyor.
Abi yukarı kaç abi.
Aa, Allah Allah geliyor geliyor. Kurtarın beni.
Ya dur dur. Dur dur dur.
Ulan. Kurtarın beni. Allah.
Keko ne oldu?
Yardım edin. Yardım edin.
Atar yapıyordun, yok Adanalıyım yok şeyim, ne oldu Keko? Yatak seni kovalıyor.
Ya bu ne ya?
<laughs>
Abi de abi de abi.
Yatak kovalıyor hayatımda hiç yatak. Aa!
Abi de kurtaralım.
Abi de kurtaralım.
Abi de kurtaralım.
Abi de abi de.
Ya hadi hadi kurtarın beni kurtarın ne yapıyor ya?
Yo bana ne bana ne.
Allah.
Abi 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 gel abi gel abi gel fakir abi.
Aferin.
Ya Alperen abi Alperen abi.
Alperen ne ya, bana doktor de, ben doktorum. <laughs> Geliyoruz, tamam geliyoruz.
Doktor abi kurtar beni abi.
Tamam, bir daha seni trollemeyeceğim. Arkadaşlar bu da yatak trollüydü bence. Çok güzel.
Yakın, yakın, yakın. Dur, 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 dur.
Yarım mı kalp? Gel lan buraya. Bırak lan arkadaşın peşini. Bırak. Bırak. Gel bana gel. Bana gel. Bana gel. Bak benden korkuyor. Bak bana gelmiyor. Bu niye bana gelmiyor ya?
Ben doktorun yanına gezeceğim. Doktor seni öldüremiyorlar.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Fakir dur da öldürek şunu fakir. Durmuyor ki, ölmüyor ölmüyor.
Ha, durayım da öldürsün beni.
<laughs> O zaman dur, öldürmeyeceğim. Arkadaşlar bu video şerefine sizlerden tam tamına 15.000 like bekliyoruz. Like atmayı unutmayın.
Bak öldürdü.
Öldü öldü. Ben alacağım itemları ver, itemları ver ya.
Tamam 10.000 like.
O...
10.000 like atmayı unutmayın.
Başımın üstünde yerim var.
Sen bayağı komiksin bugün ha. Ben seni öldüreceğim, gel buraya gel. Seni geçen videoda
Bir dakika, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz.
abi de abi
Hey, hey,
<laughs>
de abi de sen verirsin, gel buraya.
hey. Tamam, abi, abi, abi.
<laughs> Bak hala.
En merak eden abi.
<laughs> Gel buraya, gel lan buraya gel. Gel lan buraya.
Hı.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video sonuna geldik. Video like atıp kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bugün de bizle savaşan yataklarla savaştık ve onları yendik. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Bak işte. Gelin lan buraya.
Didn't even get to cross.